Burayı açıyoruz. Tamam mı? Bütün Fenerbahçelere buradan duyuru yapmış olalım. Burayı ofis diye kullanacağız. Her gün burada arkadaşlarımız olacak. Bizler de geleceğiz. Ee, buradan e, üyelerle görüşüp onların düşüncelerini, fikirlerini alıp ona göre de e, neler yapmamız gerektiğini zaten biz hazırlıyoruz. Biliyoruz. Çünkü iki bin altı, e, iki bin on sekizden bu yana hiçbir şey yapılmadı. Bir tane çivi dahi çakmadılar. Boya badana hiçbir yere yapmadılar. Hepsi belli gözüküyor. Herkes şikayet ediyor. Onun için biz iki bin on sekizde planlarımız nelerse onları hepsini uygulayacağız. Yapacağız yani. Tamam. Şimdi buranın hayırlı olmasını hem bizim için hem de Fenerbahçe kongre üyeleri ve camiası için hayırlı olmasını diliyorum. Sorularınız varsa sorun. Zor soru sormayın. Cevap vermem. Bak, yönetimi bilinçli olarak yarın öğleden sonra tamamlayacağız. Tamam mı? O, yayılmasın, edilmesin diye böyle bir soru sormayın. Baştan kapattım önünü.
Yok, tamam başkanım. Başkanım, e, derbiyi kazanacağız dediniz.
Peki ben sana bir şey, boş ver dur onu şimdi. Sen niye o akşam e, duydum yani, seyretmedim de şeyi idare etmişsin programı. Niye? Beyaz T V'de.
Etmeyelim mi başkanım?
Hayır, hayır, niye, niye soruyorum.
Ertem e, Şener UEFA finalini anlatmak için Dublin'e gitti, ondan başkanım.
Ne zaman e, şey bu akşam.
Bu akşam anlatacak.
Senin program ne zamandı?
Pazartesi başkanım.
E, pazartesinden bugüne kaç gün geçti?
Üç gün geçti başkanım.
Bu, bu, bunun altında bir şey var.
Peki başkanım.
Bunun altında bir şey var.
Peki başkanım.
Ya şaka yapıyorum ben.
Sağ olun.
Sor.
Başkanım, e, derbi maçı kazanacak dediniz Fenerbahçe. Kazandı. E, birinci sorum bu. Derbiyle ilgili düşünceleriniz. Bir de e, hani derbiyi kazandı, bundan sonra şampiyon ve yaşanan bir takım olaylar var başkanım statta.
Ne, ne düşüncen? E tamam diyor. Şampiyon Ne var? Ne olmuş?
Olaylar oldu başkanım.
<laughs> Ben ne bileyim oğlum. Siz yorum yapacaksınız. Bak yorumcu değilim. He?
Sahaya girmeler oldu tekrar.
Oo, sen de mi geldin Selim Bey? Bilemem, görmedim yani. Seyretmedim. Ben seyretmedim.
Peki başkanım, ikinci sorum da şu. E, Beşiktaş Kulübü siz açıklama yaptıktan sonra Mourinho ile bir ay önce görüştüklerini açıkladılar.
Doğru.
E, anla-, anlaşmak üzere olduklarını söylediler. Bu konudaki sizin düşünceniz, siz daha sonra görüştünüz çünkü.
Onu bilmiyorum. Ha.
Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Sen istiyorsan söylerim.
Söyle başkanım.
<laughs> Tamam. Şimdi bak, e, Galatasaray maçıyla ilgili biz yirmi sene burada hiç yenilmedik. Ya berabere kaldık ya yendik. Yenerken de dört sıfır, altı sıfır hep böyle neticeler aldık. Orada da Hem yendik hem yenildik. En son şampiyonlukta iki bin on dörtte gittik orada iki bir yendik ve şampiyonluğa yürüdük. Hatırlıyorsunuz. Onun için Galatasaray'a karşı bir üstünlüğümüz vardı. Ama bu son dönemlerde bunu kaybettik biraz. Ama içeride yenildik. O yirmi sene kalktı. İşte bu gittik yendik, iyi oldu. O gün de belirttim çocuklar için. Çocuklar ne oldu? Ertesi gün işte ellerine davullar aldı, gece gezdiler, görüntüler yayınladılar. Okula, hepsi okula formayla gitti. Orada gururla taşıdılar. Değil mi? Kimse onlara herhangi bir söz söyleyemedi falan. O mutluluğu hep beraber yaşadık. Galatasaray'ı biz her zaman yeneriz. Yani bizim takım güçlü bir takım ama şu anda konuşmayacağım. İnşallah pazartesinden sonra bir toplantı yapacağım. Orada detaylı anlatacağım. Neden şampiyonluğu kaybettik? Bunu anlatacağım. Herkes bilecek. Yani öyle dış güçler, bilmem yan etkenler bunları bırakacak. Galatasaray'ı nasıl yendiysen hepsini de yenecektin. Haftaya konuşacağız bunu. Söyleyeceğim.
Şampiyonluğu kaybettik o zaman başkanım.
Hayır, biliyorum bunu. Edersek. Bunu yarın şampiyonluğu şu inşallah kazanırız. Ben şunu söyleyeyim, şampiyonluğu kazanırım, ben adaylıktan çekileyim kardeşim. Fenerbahçe mutlu olsun. Benim mutluluğum önemli değil. Fenerbahçe mutlu olsun. Hiçbir, hiç kimse benim kadar Fenerbahçeli değildi, onu bilsinler. Tamam mı? Şimdi inşallah yeneriz ama yenmeyle bağlı değil.
Değil.
Karşı tarafın e, şanssızlık şu, beraberlik işine yarıyor.
Kaybettik.
Eğer birisi kaybetse öbürüne şey olsa belki denge daha bir başka da olurdu. Ama inşallah e, Konya iyi bir e, maç çıkarır ve yener diyelim. Kendimiz o ama ne olur göreceğiz hep beraber. Çünkü Konya'nın da e, küme, küme şeyi kalkmış galiba, öyle diyorlar.
Yok şu anda başkanım. Yenilse bile diğer maçlara bakacaklar.
E, yoksa yalnız Galatasaray alışıktır biliyorsunuz. Sturm Graz'la. Mahkemede oynattım ya. Mahkemede oynattım. Ha, oo, Volkan Bey hoş geldiniz. Siz de mi buradaydınız? Tın tın tın. <laughs> Tamam. Onlar alışıktır. Onun için benim fazla ümidim yok. Ama yukarıda Allah inşallah bizi başarılı kılar ve hafta sonu şampiyon oluruz.
Mourinho
İkinci Mourinho. Mourinho ile ilgili en iyi bilgiyi bu. Nerede? Bu arkadaş biliyor.
Önder.
Ha, ha, bu biliyor. Ama ondan e, çalıntı yaparak söyleyeyim. E, görüşme yaptık. Beraberdik zaten. Beraber yaptık görüşmeyi. Yüz yüze. İki saat konuştuk. Geldik. Şimdi onlar bugünlerde tekrar menajerlik e, üstünden görüşme yapacaklar.
Öyle Beşiktaş diyormuş ki yedi milyon. Ee, işte anlaştık yedi falan. E, valla bir üstüne beş de vereyim ben, on ikiye anlaşsınlar. Tamam mı? beş de ben vereyim. Bak söylüyorum buradan söz. beş de ben vereyim, on ikiye anlaşsınlar, getirsinler. Yalan konuşuyorlar. Bazı insanların tetikçiliğini yapmaya çalışıyorlar. Yakışıyor ya Beşiktaş'a. Ben Beşiktaş Kulübü ile Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım, Beşiktaş Spor Kulübü Başkanı rahmetli andığım Süleyman Seba ile başkanlık yaptım. Bu değeri iyi düşünsünler, iyi taşısınlar. Yanlış yapıyorlar. Sonra çok şey söylerim, ayıp olur. Buradan Sayın Başkan Hasan Arat'a da söyleyeyim. Bu şeylerden vazgeçsinler, bu tip konuşmalardan arkadaşlarını uyarsın. Eğer alacaklarsa yedi milyonları geliyorsa biz çekilelim. Biz deriz ki çekilelim. Fenerbahçe şey Beşiktaş'a gelsin. Hayırlı olsun. Ama bıraksınlar bu işleri. Beşiktaş'ın böyle bir gücü yok. Beni daha fazla konuşturmasın. Ayıp. Ayıp. Birbirimize saygılı olacağız. Sevgi içerisinde olayları çözeceğiz. Varsa böyle şeyleri ben arkadaşlarla konuşuruz, biz çekiliriz. Problem değil. Mourinho'ya söyleriz. Böyle böyle bir şey. Anlaşıyor musun? Biz çekilelim. Ama böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bana Mourinho söyledi. Önder Bey'le beraber İstanbul'a geldiğinde Türk Hava Yolları ile ilgili For, for reklamla ilgili çekime Four Seasons Oteli'nde bana Beşiktaş'tan iki kişi geldi dedi. Biri Hasan Arat'mış. Başkan dedi Hasan Arat. Biri daha var dedi. Tanımıyorum.
Hüseyin Bey galiba. Hüseyin.
Bilmiyorum. Onlarla dedi yani bir saate yakın veya yani bir, hep sohbet ettik dedi. Yani genel spor üzerine sohbet ettik dedi. Böyle bir konuşmamız olmadı. Zaten olsa ben de size yönlendiririm dedi. Tamam mı? Konu bu. Gereksiz şey yapıyorlar.
Teşekkürler abi.
Başkanım buna yine ek olarak sizin son basın toplantınızda bir ifadeniz olmuştu. Hani kim seçilirse seçilsin önceden hareket edelim. Ee, Ben seçilmezsem de ücretin ücretin yarısını ben ödeyeceğim.
Hep söyledim.
Onunla ilgili bir, bir masa geçildi mi mevcut yönetim?
Hayır, kimse geçmedi. O noktada kaldık. Devrim kimden alıyorsun tüyoyu soruyorsun.
Yok diyor, bakıyorum.
Evet sor. Evet sorun. Buyurun. Buyur.
Radyo Gol'den Merih Önal Başkanım.
Nereden?
Radyo Gol.
Radyo Gol. Kimin bu Radyo Gol? Ben hiç biliyorum da onun için soruyorum.
Murat Bey, Murat.
Ha?
Murat Kapçı.
Oo, ne güzel. Anlat bakalım.
Ee, pazartesi günü başkanlığa koltuğuna oturduğunuz ilk günde ilk icraatınızı merak ediyorum.
Bir oturayım ondan sonra söylerim. <laughs> Daha, daha bismillah ya. Oturduğumuzda bakarız. Tamam.
Ya Allah aşkına basın olarak da biraz kendinizi geliştirin ya. Öyle sorular soruyorsunuz ki yani biraz yanlış oluyor. Tamam mı? Başkalarını incitmek olmaz. Birbirimize e, davranışlarımızda hepsinde saygılı olmalı. Sevgi içinde olmalı. Şimdi öyle bir soru soruyorsun. Bir cevap vereceğim. Ortalık birbirine girecek. Tamam mı? Böyle sormayın lütfen. Daha böyle üsluplu soru soralım. Evet buyurun.
Başkanım, Başkanım Serkan Özden Abone Haber Gazetesi.
Herkes tutuldu. Ha?
Anladığım kadarıyla Abone Haber Gazetesi başkanım.
Ne gazetesi? Abone abi.
Başkanım sıcak gündemden çok efendim dijital gazete başkanım.
Kaç tane satıyorsunuz? Kaç satıyorsunuz? Orada ne oluyor? Ne oluyor? Kaç kişi okuyor?
Yani şu an bir, bir, bir buçuk milyonları falan gördük başkanım.
Vallahi mi? İyi. Ne kadar kazanıyor?
Bayağı onu bilmiyorum başkanım.
Evet, peki, peki.
<laughs> Başkanım sıcak gündemden çok bahsetmek istemiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ya gerek yok. Hepiniz yaşadınız, tamam mı?
Evet.
İyi mi oldu, kötü mü oldu? Şimdi ben değerlendirmiyorum. Siz basınsınız. Siz yazın olayları tarafsız olarak. Kamuoyu, yani camialar, Türk, Türk değerlendirsin ya. Ben ne diyeyim şimdi yani? Ya böyle oldu, yanlış oldu, böyle oldu, doğru. Bunu mu söyleyeyim ben? Gerek yok.
Ben şunu çok merak ediyorum başkanım.
Gerek yok yani. Hı.
Soğutulmaya çalışılan bir gündem var. Ee, aslında ilk fitili sizin döneminizde ateşlenen bir konu var. elli dokuz öncesi şampiyonlukların sayılmasıyla alakalı. Sayın e, Ali Koç da daha evvelden e, yaptığı basın toplantısında mevcut T F F'nin buna karşılık vermeyeceğini artık düşündüğünü söyledi.
Tamam.
Siz yönetime gelirseniz bu konu hakkında bir girişiminiz olacak mı başkanım? Çok merak ediyorum.
Ha, bak güzel. Şimdi bizim şampiyonluklarımızın zamanı ve yılı belli mi?
Belli başkanım.
Belli, belli. Notere gideceğiz. Belgelerle. Noterde bunları tasdik ettireceğiz. Tamam. Tasdik ettikten sonra gerekirse mahkemeden de kendi çıkartıp federasyona göndereceğiz. Ondan sonra ben serbestim. Federasyon düşünsün.
Bir komisyon kurulacağı söylendi başkanım.
Ya boş onlar.
Havada kaldı.
Komisyonu ben kurdum.
<laughs>
Gerek yok ya, ne komisyonu? Ben tespit edeceğim. Doğruysa belgeleri, bilgileri kendilerine noter kanalıyla göndereceğim. Bitti.
Teşekkür ederim.
Bitti. Fazla uğraşmaya gerek yok. Sor. Aytuç Bey, siz de mi buradasınız? O çok iyi.
Başkanım, federasyonlarda genelde mesela şimdiki federasyonda Yusuf Günay var Galatasaray'da.
Sor. Heh.
Bir öncekinde Ali Dürüst. Hep güçlü böyle e, kişiler var ve dolayısıyla da federasyondan bir şekilde e, yararlanmaya çalışıyorlar takımlar adına. Fenerbahçe yıllarca bunun eksikliğini hissetti. Sizin var mı böyle bir düşünceniz mesela orada e, yeni dönemde federasyona önerebileceğiniz, e, federasyonda olması istediğiniz isimler var mı?
Şimdi Devrim, böyle bir konuyu daha aramızda biz yönetim oluşturuyoruz. Düşünmedik. Onun sırası gelince düşünürüz. Biz seçilirsek eğer o zaman federasyon seçiminde bir fiil işin içinde olacağız. Tamam mı? Benim düşüncem.
Beni bir başkan adayı aradı. Ben isim vermiyorum, biliyorsunuz kim olduğunu. Kendisine şu tavsiyede bulundum. Yapacağın yönetim kurulu. Fenerbahçe'den iki tane, üç tane aldım. Adam aldım. Galatasaray'dan aldım, Beşiktaş'tan aldım formülü olmamalı. Senin altında değerli insanlar, akademisyen olabilir, iş adamı olabilir ama tarafsız davranabilecek insanları alın. Bu Türkiye'deki bu sorunu ortadan kaldırın dedim. Yoksa yine Fenerbahçe'den şunları şunları aldık. E, şu öbür takımlardan bunları aldık. Bir araya getirdik. Zaten bunlar hepsi belli bir noktalara olayı çekecekler. O zaman bu sorun bitmez. Bitmez. Önce federasyon düzgün bir hale gelmeli. Tarafsız bir federasyon yaratmaları lazım. Yaratmazlarsa bu hepimiz için kötü olur. Gerektiğinde müdahale edeceğiz yani. Onu bil. Bunu da kamuoyuna hep anlatırım. Bak bunlar bunlar zararlı. Bunları almayın diye de söylerim isim olarak. Ama şu an böyle bir yetkimiz olmadığı için gereksiz polemik yaratmayalım. Söyle. Süleyman.
Yok başkanım, benim
E ne biçim niye geldiniz? Ha?
Arkadaşlar sordu, benim
Hayır niye geldiniz abi? Ha? Beni çok özlediniz galiba.
Devrim sordu.
E Sevimler kendine soruyor.
Özledim.
Onun şeyi yok.
Başkan, projeler hakkında bir şey söyleyecek misiniz?
Ya projeler falan açıklarız.
Mesela işte
Pazartesinden sonra yavaş yavaş anlatırız.
tesisleşme hamlesinde büyük atılım yapmışsınız da mesela şimdi Kenan Evren Lisesi arazisi var.
Yapacağım. Kenan Evren'in durumunu bilmiyorum.
Fenerbahçe Futbol Akademi var.
Bakacağız.
Maltepe'deki arazi var.
Maltepe'de, e, Maltepe nerede?
Şeydeki Samıcan Bahçesi'nin karşısındaki arazi.
He?
Futbol Akademi'nin yapılacağı arazi.
Onu arsayı ben aldım biliyorsun. Onu ben gittim Genelkurmay'a, o arsayı tahsisini sağladım. Bizden sonra bugüne kadar daha herhangi bir şey yapılmadı. Orada bir üniversite yapma ve e, şey vardı. Altyapıların yapılması karışık bir proje vardı. Bir çalışma yapıyorlarmış. Ama ne yaptıklarını bilmiyorum. Geldikten sonra inşallah geliriz. Onu yeniden düzenleriz. Bir oranın yapılması lazım. İki, ülkenin arazisinin hayata acil geçmesi lazım. Onun içinde üniversite var. elli e, odalı şey var. E, otel var. Tamam mı? Ve bir de artı yetmiş milyona yakın euro yalnız Fenerbahçe'ye düşen bir gelir var. Onu yapacağız. Yani kolej işini muhakkak Fenerbahçe Koleji olacak. Onu bir yapacağım yani. Ya mevcut arsanın üzerine yapacağız ya da buraya yapıp buraya taşıyacağız. Bunu velilerle oturup konuşacağım. Onların istekleri doğrultusunda hareket edeceğiz. Evet, sor.
Ben de Fenerbahçe Koleji'ni soracaktım en çok böyle e, sizin idealiniz olan bir proje olduğu için.
Yapacağım. Zaten o, onu yapacağımı söz verdim. beş milyon euro gidecekmiş. O parayı da ayırdık. Bekliyor yani. Ama biz de irtibatı kestiler, yapamadık.
Üniversite.
Üniversiteyi inceleyeceğim. Bilmiyorum. Ne şartlarda verdiler, nasıl verdiler bilmiyorum.
Kaç seneydi ne var?
Ya duyduğum kadarıyla üniversitenin işte ortaklarından veya sahiplerinden birinde kendi yönetimini alıyormuş. Yani biz gelirsek ama inceleyeceğim.
Baş, başkanım bir de stat ilk yapıldığında siz demiştiniz ki sonradan kapasitesi artırılabilir demiştiniz.
Nedir bilmiyorum. Artar.
Bu konuyla alakalı bir gündeminiz olacak mı başkanım?
Biz çalıştık. O Nihat Bey çalıştı.
Burada burada Nihat Bey.
Nerede Nihat? Ha burada. İşte sen anlat.
E, kapasitesini artıracağız. Bir de e, modernizasyon yapacağız. Yani stat yirmi senelik bir stat.
Evet.
Dolayısıyla artık şeyi de eskidi. Bunu komple yenileyeceğiz. E, ilaveler yapacağız. Bu arada da kapasitesini zaten büyütmek arzumuz.
Özellikle son üç senedir başkanım taraftarlar bilet bulmakta çok zorlanıyorlar. Bunu, bunu münferit taraftarlar bilet bulmakta çok zorlanıyorlar.
İşte bu, bu kapasiteden dolayı
Nihat abi tribünleri yani bu yıkıp mı yeniden mi
Yıkıp yeniden mi yapmak?
Yok yok.
yapılacak?
E, iki kale arkasını ha, yukarı kaldırılacak.
hayır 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 hayır. Kapasite ilaveler yapacağız.
Yukarı
Localar da yapılıyor. Öyle bir proje vardı. O zaman da değeri on milyon dolardı.
Projeyi yapmıştık.
on milyon dolara yapılıyordu. Tamam mı? Ses ve ışık yeniden aküstü de işte bununla beraber yeniden düzenlemek lazım.
Akustik ev.
Onu da yapacağız.
Kapasite yaklaşık ne kadar artıyor başkanım?
Valla o zaman e, atılan on bin miydi?
on bin kişi.
on bin, on bin kişi artıyordu. Yalan bakmak lazım. Bir de tribünün altına, iki tribünün de altını, önce belki birini veya ikisini birden bagaj değerlendireceğiz. Koltukları sökeceğiz, ayakta zıplasın. Ha, o şekilde ha, koltuk tribün iki,
Evet.
Benfica stadı öyleydi herhalde.
Dortmund Örnekleri var.
iki şey yapalım,
Benfica,
Benfica stadı öyle.
baskı yapalım.
Dortmund. Ba- Dortmund,
Baskı yapalım.
Dortmund öyle.
Bayern.
Şimdi de UNESCO için şey yaptı.
Baskı yapalım.
Başvuru yaptı.
Müracaat etmiş galiba. Yok yok, müracaat etmişler ama daha izin çıkmamış galiba. Onu değerlendireceğiz. Tamam.
UEFA olabilir demiş. Sizin kendi federasyonunuz onay verdikten sonra bizim için sorun yok demiş.
O zaman verirler herhalde. Vermeleri lazım. Tamam. Söyleyeceğim bir şey var mı Mithat Bey? Değerli basınımıza. Mahmut Bey. Tutmayın beni diyorsunlar hadi. Sen ne istiyorsan söyle.
Yok ya, yani ben zaten gerekli açıklamaları yapıyorum. Her şeyi güzelce söylediniz. Bu kombinelerin e, değişimiyle ilgili de bir çalışma yapıyoruz. Yani adam gelmiyor, onu çok e, o hale getirmemiz lazım.
Evet başkanım.
Yani bu e, bir, bir dert. Ama en önemlilerinden biri tabii bu e, Fenerbahçe Spor Kulübü'nü tekrar kulüp haline getireceğiz.
Başka.
En önemlisi kulüp haline gelmesi lazım. Kulüpçülüğü bitirdiler. Ben yani bu konulara fazla başkanım girmiyor ama bizim ülkemizde dert. Ben çünkü iki bin yılında geldiğim zaman Fenerbahçe Spor Kulübü'nü ben bilmiyordum. Ben sporla ilgili kulüp olarak bilmiyordum. Ama ben diğer bizim büyüklerimizden ve arkadaşlarımızdan kulüpçülüğü öğrendim. Şimdi üzülüyorum. Yani kulüpçü adam Fenerbahçe Kongre üyesi kulübüne girmesi lazım rahatça. Giremiyor.
Biraz saygı lazım.
Şimdi kulüp, soralım Mahmut'cum bu arkadaşlara. Kulüp kurumsallaştı mı? altı senedir. Ne diyorsunuz? Ha?
Başla.
Basın.
Sağdan, soldan baş, soldan.
Hayır, söyleyin ya değerli basın.
Soldan başla.
Kulüp altı senedir kurumsallaştı mı?
Şirketleşti sanki.
Yani kurumsallaşma, kapıya geldik. Efendim randevun var mı yok mu? Giremezsin. Kongre üyeleri için diyorum. Böyle bir şey midir kurumsallaşma? Ha?
Kurumsallaşma değil de şirketleşti sanki.
Efendim?
Kurumsallaşma değil de şirketleşti sanki.
Ya şirketleşti kime ait? <laughs> Evet, söyle.
One man operation'a döndü.
Söyle. Yani şimdi her şey yanlış. Tamam, iki bin on sekize geri döneceğiz. Eksikler nelerse, yapmadıklarımız nelerse yeniden yapıp ilerlememiz lazım. Bu altı sene kayıp. Konuşacağız yani, merak etmeyin. Haftaya daha çok net anlaşacağız yani. Tamam, kayıp. Valla pazartesi, salı artık başlayacağız. Yavaş yavaş anlatmaya. Bütün stat'taki seyirci girimini, çıkımını, belki gerekirse turnikelerde değişimler, oynatmalar, bu kombineler, normal bilet alma, herkesi dinleyeceğiz. Çünkü gelenler her şey, herkes bir şeyler anlatıyor. Bunların toptan dinleyip ya ne yapmamız lazım bu statı, nasıl yapmamız lazım? Hem kulübe gelir olacak hem de herkes bundan mutlu olacak. Bu formülü hep beraber çözeceğiz ama. Yani ben yap, ben böyle yapacağım, şöyle olacak değil. Biz yönetim herkesi dinleyeceğiz, taraftarı, onlarla beraber oluşturacağız, olgun hale getireceğiz. Başka çare yok. Çünkü çok şikayet var. Yani öyle şeyler söylüyorlar ki inanmak istemiyorum. Yani inanmak istemiyorum. Tamam mı? Kulüpteki bazı çalışanlar derneklere hükmediyorlarmış. Onlara hakaret ediyorlar, işte şeyler söylüyorlar filan. Bunlar olmamalı. Tamam mı?
Başkanım, siz son yaptığınız basın toplantısında hatta e, salondaki insanlara da kızmıştınız. Neden siz başkan adayı olmadığınız Fenerbahçe Spor Kulübü'nün niye bir başkan adayı başka bir şekilde diye.
Evet. Biraz
Sizce neden Aziz Yıldırım ve Ali Koç haricinde bir başka isim daha çıkıp da başkan adaylığını belki de bu kadar e, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün gidişatını etki edecek bir seçimde çıkmadı?
bilmiyorum ben. O, sen kongre üyelerine sor, bana sorma. Onların adına ben yorum yapamam. Tamam, onlara sor.
Bir düşünceniz var mı neden çıkmadı?
Yok, hiçbir düşüncem yok. Ama neden çıkmıyorlar? Değil mi? Onlara sormak lazım.
Başkanım, Final Four tahmininiz var mı?
Ya inşallah şampiyon oluruz ama bilemiyorum. Takip etmediğim için bilmiyorum. Ama inşallah şampiyon oluruz. Ne soruyor?
Bitirelim mi soruyu?
He? Nasıl istiyorsanız. Tamam. Zaten hiçbir şey sordukları yok ya. Bunlar hepsi bir şey yutmuşlar. Tamam mı? Ben de bilmiyorum. E o iki tane soru sordu bir şeyler. İşte buradan bir iki laf geldi. Bir de şuradan Volkan şeyi ta Selim'i tamamladı ama da bilmiyorum olarak başka bir şey yok.
Pazar, pazartesini bekleyelim başkanım.
Başkanım ben sorayım o zaman.
Ay, bak.
Başkanım.
Alican geldi baş.
Ha Alican sen eksiktin, gel. Hoş geldin.
Sorayım başkanım, ortamı biraz ısıtmak isterim.
Ha, soğuk, çok sıcak burası.
Maç sonu, evet, maç sonu İsmail Kartal'ın açıklamalarını takip edebildiniz mi? Mourinho ile ilgili.
Merak etme, hepsine cevap vereceğim. İsmail Kartal'a Fenerbahçe Spor Kulübü'nde on beş sene çalışma imkanını kim sağladı? Bakın, hepiniz bakın. Alt yapılar, üst yapılar. Kim antrenör yaptı onu?
O döneme şahit olduk başkanım.
Ay kim antrenör yaptı onu? Fenerbahçe Spor Kulübü'nün futbol takımının antrenörü kim yaptı onu? Kim yaptı?
Siz yap.
Ha, söylesene.
Yok, şahit olduk diye.
Ha, şahit değil. Söyle kim yaptı?
Siz yaptınız.
Ona cevap vereceğim, merak etme. Şu maç geçsin. Maça, çünkü her şeyi bir şeye bağlıyorlar. Onun için bekleyeceğiz. Sakin. İnşallah şampiyon oluruz. Ona göre de konuşuruz.
Ay aslında takımı olumlu yönde de etkilemiş olamaz mı?
Evet.
Yani aslında sorun böyle olacak.
E vallahi benim görüşüm, benim açıklamamdan sonra oyuncuların bir kısmı Mourinho'yla çalışanlardı. Manchester United'da, efendim, efendim, Roma'da falan bir yerlerde çalışmışlar. Yolları kesişmiş. Şimdi onlar bunu biliyorlar. Bana Önder Bey'le beraberken dedi ki ben sormadık yani. Nereden aklıma gelecek Konya maçını seyrettim mi? Dedi ki Konya maçını seyrettim dedi. Bir şeyler söyledi yani takımla ilgili iyi takım dedi. Ama bir şeyler eksik olan şeyleri söyledi. Bizim düşüncemizi söyledi yani. Aslında başka da bir şey söylemedi. Bu söylediklerini de ben tercüme ettim. Söyledim burada yani. E bundan dolayı oyuncular da etkilenmiştir yani. Yani yeni birisi gelecek. Eğer olursa olumlu yönde ona kendilerini göstermek amacıyla daha başka şekilde oynamış olabilirler.
Olumlu yönde.
Yani yüzde beş de olsa on da olsa katkısı olmuştur. Yüzde yüz değildir ama yüzde üç beş de olsa katkı olmuş.
Motivasyon.
Ha, tabii tabii söyle.
Olumlu yönde motivasyonu olmuştur tabii böyle bir hocanın maçını seyrediyor olması. Değil mi? İyi motive eder bir futbolcuyu, bir oyuncuyu.
De e, başkanım aslında Galatasaraylılardan da size şöyle e, sorular geliyor. Hani sizin isminizi çıkmasıyla birlikte hani o gelenek tekrar geri geldi şeklinde.
Neydi? Bakacağız.
Söylediniz bunu başkanım. Yeni bir yeni bir dönem
Yeni başlangıç olacak dedim zaten. Geçen hafta yeni bir başlangıç, başlangıç olacak dedim.
Oldu.
Oldu. Şimdi bundan sonrasının devam etmesi lazım.
Başkanım, bir önceki toplantınızda kızınızla olan diyaloğu anlatmıştınız. Bu galibiyetten sonra aranızda bir şeyler
Evet, sevim, forma giymiş, sevinmiş. Çağla'nın resmini Instagram mı diyorsunuz, ne diyorsunuz? Oraya koymuş. Böyle arkadan şey yapıyor, bir şey yapıyor, onu koymuş. Instagram'a koymuş.
Başkanım, derbiyle ilgili yeni bir başlangıç olacak dediniz. Bu haftayla ilgili bir öngörünüz var mı?
Neyle ilgili?
Bu haftayla ilgili. Bu hafta,
Bu hafta ne öngöreyim Allah bilir ya. Yani, yani Volkan, keyfin yerinde ha.
Başkanım,
Ha?
Çocuklar.
Ne dediyse
Çocuklar başlayacak sevinmeye.
Söyle sen söyle.
Yok.
Her şeyi ben söylemeyeyim, siz de söyleyin.
Herhalde sloganı nasıl buldunuz?
Gördünüz mü?
İnceleme fırsatı oldu mu?
Aa, evet, çok güzeldi başkanım.
E, bakmıyorsunuz, bakın. Abi
Başkanım,
hiçbir şeye ilgilendiğiniz yok. Hep dedikodu ya. Ya biraz ilgilenin ya. Ya.
Başkanım gördük onu.
Ne? E, gördün ne? Yorumun ne?
Başına
Ne diyorsun?
Oradaki iki cümleye bakın lütfen.
İki tane orada önemli cümle var.
Necati, şu Hakim, Hakim Hanım orada ayakta duruyor. Onu al bir yere oturt yani, baksana. Getir buraya. Alaaddin'i kaldır oturt at Alaaddin'i oraya. Veya bir bak bakalım. Evet, var mı?
Başkanım, ilk açıklamanızda da basın toplantısında
Ha. Ulan Alican. He?
Hep çocuklara vurgu yaptınız. Acaba yaşadığınız böyle bizim bilmediğimiz bir e, olay mı oldu?
E anlattım. Alican anlattım. Sen dinlememişsin.
Yok, dinledim ama belki daha özel bir olaydır. Merak ettim.
Ya mesela bir tane çok hepinizin tanıdığı ama isim vermeyeceğim, değerli bir akademisyen. Ee, onun asistanı varmış. Onun altı yedi yaşında çocuğu ağlıyormuş. Fenerbahçe kaybettiğinde okula gitmiyormuş. Diyormuş ben gitmem diyormuş okula. Beni kızdırıyorlar. O akademisyeni o aile yanındaki aile çağırıyormuş. Gel biraz yani konuş, avut şunu gönderelim diye. Gidiyorum diye de ona şey yapıyorum. Ee, uygulama, ders, terapi. Yani terapi, <laughs> tamam mı? Ya onları anlattı mesela. Geçen biz yemek yedik beraber Önder Bey falan. Onları anlattı. Onun için çocuklar çok önemli. Gelecek. Tamam mı? Onu çözmemiz lazım.
Bu işler anaokuluna inmiş, anaokuluna.
Çözmemiz lazım.
Bırak ilkokulu, anaokuluna inmiş.
Ve sizin çocuklara yaptığınız vurgudan sonra yönetim kurulunun da bu konuya üstüne eğilmesi ve vurgulaması da sevindirici.
evet,
Bu da ayrıca mutlu etti bizi.
Evet.
Hem de çok mutlu etti. <laughs> Evet. Evet. Var mı başka? Selim bak bir daha yakalayamazsın ha. Soru soramadın.